Karpuz parmak, karpuz parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Çilek parmak, çilek parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Elma parmak, elma parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Üzüm parmak, üzüm parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Armut parmak, armut parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Erik parmak, erik parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Kayısı parmak, kayısı parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Karpuz parmak, karpuz parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Elma parmak, elma parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.